Berke Juan Yarber hakkında konuştu. Neden ilişkilerini gizlediklerini açıkladı. Hep beraber izleyelim.
Neden sakladınız değil ya. Ben zaten başından beri söylüyordum arkadaşlar sizlere. Beni bilen biliyor zaten. Ben e, olsa da söylemeyeceğimi söylemiştim. Çok iyi hatırlarsınız bir olaylardan sonra. Ve e, böyle hiç mi söylemeyeceğim değil. Tabii ki söylerim ama böyle hazır olunca bir şeyler oturunca falan filan gibisinden söylemiştim sizlere. Öyle bir açıklama yapmıştım biliyorsunuz. Fakat e, şöyle bir şey. O kadar zaman ardından tekrardan böyle bir şey olup e, sizlere emin olmadan bir şey söylemek istemedik. Yani sizlere emin olmadan bir şeyler açıklamak istemedik ve bu konuların da e, daha fazla uzamasını istemiyorum çünkü e, diğer şipler gibi dışarıdan böyle prim olarak gözükmesi, gözükmesini istemiyorum. Konuların kapatılmasını istiyorum. Destekleyebilirsiniz iki tarafı da, herkesi destekleyebilirsiniz. Ben her zaman sizin arkanızdayım fakat e, konular kapansın ya. E, bitti. Daha da olacağını düşünmüyorum. Yani böyle bir düşünce yok aklımda. Hemen seviyorsun, sevmiyorsun konusuna getirmeyin bu konuyu. Daha olacağını düşünmüyorum yani. Daha böyle bir ilişkinin olacağını düşünmüyorum. Ee, konuları kapatın yani arkadaşlar. Daha fazla şey yapmayın. Büyütmeyin. Bir ilişkinin, bir sevginin prime dönüşmesini istemediğimden dolayı bu dediğim şeyler. Yani dışarı gözden prim olarak bakılmasın. Bitsin. Büyük konuşmuyorum. Olmayacağını düşünüyorum diyorum. E, zamanınızı, vaktinizi çalmaya gerek yok. Hala beni sevebilirsiniz. Hala onu sevebilirsiniz. Onu sevebilirsiniz yani. <clears throat> Bükmüyorum gerçekten. Diyorum ya ileride böyle e, günler geçtikçe sizi ileride bükmek istemiyorum. O yüzden şimdiden böyle gerçeklerin, doğruların farkına varın. Ve e, daha sonrasından üzülmeyin. Zamanınızı harcamayın anlamında söylüyorum ben sizlere bunu. Sizi üzmek için söylemiyorum yani.
Berke bugün ayın biri. Bir Şubat.
Evet, doğum günün iki gün sonra.
Kimin?
Senin.
Aa,
Ne oldu?
unuttun.
Beni anladınız mı? Allah Allah'ım inşallah, inşallah anlamışsınızdır ya. Demek istediğim şeyleri.
Ya arkadaşlar bu benim isteyip istemememle alakalı olacak bir şey değil yani. Siz nasıl görüyorsunuz anlamıyorum ama ee, yani sen istiyor musun diyorsun hala benim söylediğim şeylerden sonra. Diyorum ki oldu, denendi, ee, bir şeyler yutulmadı, bir şeyler ee, eskisi gibi olmadı ve bitti. Bitti yani. Ve şu an tanıdığım kişi benim tanıdığım eski kişi değil ve olacağını da düşünmüyorum yani. Diyorum size. İki taraf da üzülmesin diyorum.
Sizce gizlemeleri doğru mu? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.